Sizdeyiz Hakan Bey.
Evet. Bugün günlerden 7 Aralık 2023. Göbü Köy Yaşam Merkezi'ne geldik. Göbü Köy Yaşam Merkezi ayrı iki bloktan oluşuyor. A blok ve B blok. Ünye'ye çok yakın bir lokasyonda. Burası aslında köy yaşam merkezlerinde bir ilk. Neden? Çünkü 3 tane çok güzel atölyesi var. Bir tanesi gastronomi atölyesi, bir tanesi ahşap işçiliği, bir tanesi de el sanatları. Hocamız el sanatları hocamız bu arada. Hocam teşekkür ediyoruz aktiviteler için.
Bahriye Hanım. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık hocam. Sağ olun hocam.
Evet, çocuklarımız el sanatları ile ilgili bir şeyler yaptı. Gösterin onları. Ne yaptınız? Bileklik yaptılar bakın.
Harika.
Evet, bileklikler, kolyeler. Ahşap işlemede çok güzel ahşap işleme yaptılar. Biz de dışarıda, özellikle doğanın içinde, doğanın kalbinde, havada güzel, güneşli bir hava, yağmur yok. Biz de burada bir tarım atölyesi gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız tarım atölyesinde özellikle sonbahar aylarında bölgemizde, yani Ordu, Ünye yapılan çok belli alanlarda seralar var. Bunu üreticilerimiz kendi imkanlarıyla ahşaptan üstüne naylon çekerek, yani kışın şartlarından çok etkilenmesin diye sera yapıyorlar. Bu serada da genelde maydanoz, marul gibi kışa uygun ürünler üretiyorlar. Biz de bugün TOKİ Ömer Çam İlköğretim Okulu 2C sınıfı öğrencileriyle birlikte iki tip tohum ekimi gerçekleştireceğiz. Bu tohumlardan bir tanesi marul tohumu. Çocuklar marulu da görmüş olacaklar dolayısıyla.
Ve maydanoz tohumu.
Ve maydanoz tohumu. Evet.
Maydanoz.
Lütfen bunların böyle bir kokusuna bakın. Kokusu var mı?
Öğretmenim ben onunkine baktım ama şeyinkine bakamadım.
Değil mi?
Öğretmenim bir de ben...
Dökmeyin yalnız tohumları.
Görmedim ya.
Dökmeyin.
Ya ben koklayamadım.
Yetişmeden. Evet, kokladınız mı? Nasıl kokuyor?
Ya öğretmenim ben koklayamadım. Ben şunu koklayamadım. Öğretmenim ben diğerini koklayamadım.
Evet. Evet.
Öğretmenim ben hiçbirini koklayamadım.
Alın ve koklayın.